Şimdilik bu kadar.
Peki.
Teşekkürler.
Teşekkürler efendim. Afiyet olsun.
Demek sizinle böyle sevgili gibi kafelerde de buluşmak varmış Nilüfer Hanım.
Bana gelebilirsin demiştim abi.
Ama Baharsız. Nilüfer, aranızdaki sorun ne? Bahar seni çok seviyor. Bu olanlara da çok üzülüyor, haberin olsun.
O sadece senin yanındayken öyle abi. Sen yokken beni hor görüyor. Hele şirkette beni destekleyeceği yerde her söylediğime karşı çıkıyor. Arada sen olmasan beni çoktan harcayacak.
Sen yanlış anlamışsındır bence güzelim. Bahar iş yerinde sert olabilir. Ama bu seni sevmediği, istemediği için değil. Sadece hırslı bir insan o.
Öyle olsaydı biz zaten özenli davranıyoruz Nilüfer. Ama böyle olmaz deyip kovmakla tehdit etmeye kalkmazdı.
Hı. Hayatım, ne dedi Nilüfer? Beni affedebilecek gibi mi?
Bahar, onu kovmakla tehdit ettiğini söyledi.
Hı. Kovmakla mı? İstifa etmek isteyen kendisiydi.
Bilmiyorum artık Bahar. Aranızdaki sorun neyse kendiniz halledin. Böyle beni arada bırakmanız hiç hoş değil.
Aşkım haklısın ama Nilüfer artık benimle hiç konuşmuyor.
Demek ki onu kıracak çok önemli bir şey yapmışsın. Onu tahmin etmek de sana düşer. Bahar, bazen çok düşüncesiz oluyorsun. Bence insanlarla ilişkinde biraz daha dikkatli olabilirsin.
Peki Gökhan. Bir dahakine daha düşünceli olurum.
Bahar, nereye?
Kendi sorunlarımı kendim halletmeye.
Şu gelin görümce muhabbeti sıktı artık ha.
Geliyorum.
Nilüfer, biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Bu Gökhan'a söylediklerini bana da söyler misin lütfen?
Bunu söylemek zorunda değilim sanırım.
Bak Nilüfer. Arkadaşın olmaya çalışıyorum. İyi niyet gösteriyorum. Ama içimden bir ses senin böyle bir davranışı hak etmediğini söylüyor. Şu zamana kadar Gökhan benim kalbimi kırmamak için hep özenli olmuştur. Ama bu gece senin yüzünden bir hakaret etmediği kaldı. Eğer kocamla arama girersen sana kötü yüzümü de göstermek zorunda kalırım. İnan bu hiç hoşuna gitmez.
Söyleyeceğim bittiyse git lütfen.
Bu Onur'un hırkası değil mi?
Evet. Dün gece bendeydi de. Bir mahsuru mu var? Arkadaş edinmem de mi seni rahatsız ediyor?
Hayır. Kuzenimin kocasının çevresinde dolanman beni rahatsız ediyor.